Ey. Bir varmış bir mi yokmuş? Beni saran sen misin, manipülen mi? Beynimi manipüle eden gölgeler içimde volta atıyor geceden. Kim gerçek, kim maske takıyor, yüzüme bakınca seçemedim. Kalbim bir sahne, herkes rolünü ezberlemiş. Ben hala kendi filmimde kayıp bir yönetmenim. Kafamda fırtına var, sessiz ama delici. Sözlerin ip gibi beni birbirine dolayıp gerici. Her adımım sorgu, her sorum darbe gibi. Ben mi ben değilim, yoksa sen mi beni benden mi alıp gidici? Zihnim labirent, çıkışı olmayan bir rota. Senin dokunuşun mu sıcak yoksa zehir mi dolaşan kolda? Ne sensiz nefes alıyorum ne senle nefes kolay. Kim kimden kaçıyor bilmiyorum ama oyun fazla olay. Hey!